İnternetten para kazanmak istiyorsun. Bir yerden başlaman gerektiğini biliyorsun. Fakat o başlangıç adımının nerede olduğunu bilemiyorsun. Çünkü çok fazla kaynak var ve kaybolmuş hissediyorsun. Bu video senin için. Bu videoyu izledikten sonra kendi olduğun yer, gitmek istediğin yer ve gideceğin vasıta arasında seçim yapabileceksin. Hemen başlayalım. Şimdi ben çok fazla içerik ürettim para kazanma ile ilgili. Elbette benim kanalıma baktığınız zaman bile çok fazla içeriğin içerisinde kaybolma ihtimali var. O yüzden ben adım adım hangi sırayla gitmeniz gerektiğiyle başlayacağım. Sadece benim kanalım içinde değil, internetten para kazanma ile ilgili içerik tüketmek isteyen herhangi biri bu sıralamayla gidebilir. Şimdi öncelikle ilk başlayanların yaptığı hata şu. Bir sırrı aramak, ama bu Shopify ticaret sırrı oluyor, Amazon oluyor. Bir yerden bir iş kaynağı bulup oradan para akıtmak istiyoruz. Bunun en büyük sıkıntısı şu, aslında para öyle işlemiyor. Fakat birçok insanın bu şekilde yol aramasının sebebi de şu, biz paranın ne olduğunu bilmiyoruz. Biz Türkiye olarak birazcık duygusal bir milletiz, heyecanlı bir milletiz. Dolayısıyla neyin neden olduğunu anlamaya gerek duymadan hemen sonuçlara atlamayı seviyoruz, öyleyiz. Dolayısıyla ya ben bu gerçekten nasıl işliyor, bunun bilimselliği nedir, şu nedir, bu nedir bakmadan para kazanılıyormuş Amazon'a atlayalım, para kazanılıyormuş Shopify'a atlayalım, para kazanılıyormuş kazanan ürünü arayalım gibi gidiyor. Bunların çoğu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ben burada realitelerden bahsetmem lazım. Eğer para kazanmak istiyorsanız gidip iş modeli araştırmayacaksınız başlangıçta. Peki ne yapmak gerekiyor? Önce bir parayı anlamak lazım. Parayı anlamakla ilgili bir içerik üretmiştim. Yukarıdaki linke tıklayarak o içerikle başlayabilirsiniz. İlk izleyeceğiniz şey bu olsun. Çünkü paranın ne olduğunu bize eğitim sistemimiz öğretmiyor. Dolayısıyla kendimiz öğrenmemiz lazım paranın çalışma prensibini. Çünkü bunu öğrenmezseniz hayatınız boyunca bir şeyler kovalayarak geçecek. Önce onu izleyin. Ama işin özü şu: para kazanmak istiyorsanız parayı değil, sorunları ve bu sorunlara çözümleri takip etmemiz gerekiyor. Fakat o videoyu izlemeniz lazım. Önce bir paraya bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. O videoyu izlediğiniz zaman zaten epey bir şey değişecek. Birazcık daha kendinizi geliştirmek istiyorsanız bununla ilgili kitaplar da okuyabilirsiniz ama önce o videoyu bir izleyin. Şimdi paraya bakış açımız değiştikten sonra benim kanalımda genellikle iki şeyden bahsettiğimi görürsünüz. Birincisi dijital pazarlama, ikincisi ise e-ticaret. Şimdi bunların ikisi arasında küçük bir farklılık var. Ben bu ikisini farklı insan tiplerine tavsiye ediyorum. Dolayısıyla dijital pazarlama ve e-ticarete ayrı ayrı bakacağız. Fakat paranın mantığını anladıktan sonra zaten şu aşamaya geliyorsunuz. Ya ben piyasadaki hangi sorunlara çözüm üretebilirim? Buraya geliyorsunuz. Fakat şöyle bir mevzu var. Hiçbiriniz gidip yeni Amazon'u, yeni Shopify'ı, şunu bunu inşa edemez, edemeyecek de zaten onu inşa etmemize de gerek yok zenginlik için. Peki biz hangi sorunlara çözüm bulacağız? Elimizin, imkanımızın verdiği sorunlarla başlayarak. Bu da genellikle piyasaya daha icat edilmemiş bir şey atarak değil de zaten mevcutta çözümü olan fakat piyasa için yeterli olmayan şeyleri geliştirerek biz çözüm buluyoruz. Burada şöyle bir realiteye uyanmanız gerekiyor. Gerçekten benim o çözüm için imkanım, bu maddi veya zaman olarak olabilir. İmkanım var mı? Yani ben o çözüme ulaşabilir miyim? İşte burada yol ayrımına geliyoruz. E-ticaret ve dijital pazarlama diye hangisi benim için uygun? Önce bir buna bakmanız gerekiyor. Dijital pazarlamayı ben genel olarak Yeterli sermayesi olmayan, vakti olan ve zamanını parayla şimdilik takas edebilecek ve emeğiyle nakit akışı oluşturabilecek insanlara tavsiye ediyorum. Bunun yaşı yok. Yani 16 yaşında da olabilirsiniz, 25 de olabilir, 40 yaşında da olabilirsiniz dijital pazarlamaya başlamak için. Fakat genel olarak bir yetkinlik öğreniyorsunuz. Çünkü henüz sermayeniz yeterli değil e-ticaret için. Dolayısıyla ilk olarak bir yetkinlik öğrendikten sonra bu yetkinliği hizmete çeviriyorsunuz. Yani bu dijital pazarlama dediğimiz büyük bir başlık. Ben dijital pazarlamanın ayrıntılı bir şekilde şu videoda anlattım. Adım adım eğitimi. Yani nasıl başlayabilirsiniz, ne öğrenmeniz gerekiyor, öğrendiklerinizi nasıl pazarlayacaksınız. Büyük bir eğitim var, ücretsiz. Onunla devam edebilirsiniz ama dijital pazarlamanın özü şu. Başlığı altında birçok farklı hizmeti sunuyor. Emin olun dijital pazarlama kategorisi içerisinde herkesin tipine uygun bir yetkinlik var. Kimisi yazmayı seviyorsa e-mail marketing gibi alanlar, kimisi konuşmayı seviyorsa, pazarlamayı seviyorsa satış, pazarlama, kimisi algoritmaları seviyorsa reklamcılık, sosyal medya gibi alanları seçebilir. Hepsi dijital pazarlama çatısı altında fakat genel olarak bir yetkinlik öğrendikten sonra mevcut hizmet verebileceğimiz işletmelere, bireysellere, kurumlara gidip biz onlardan para karşılığı dijital pazarlama hizmetlerimizi sunuyoruz. Burada Türkiye'de çok büyük bir açık var. Şu anda 100 bin kişi ben dijital pazarlamacıyım dese Türkiye'deki açık yine dolmaz. Çok fazla gerçek, dürüst, yetenekli insana ihtiyaç var piyasada. Daha e-mail marketing ajansı dediğiniz zaman Türkiye'de bir elin parmaklarını geçmiyor. Bu ne demek? Yüzlerce, binlerce, on binlerce firma var. Bir elin parmakları kadar ajans var. Demek ki burada büyük bir açık var. Dolayısıyla eğer sizin sermayeniz çok fazla değilse, vakit ayırabileceksiniz, yetkinlik öğrenebilecek dinamizme sahipseniz dijital pazarlama sizin için doğru alan olabilir. Burada sermayeniz azsadan kastım şu. Benim tavsiyem 2000-2500 doların altındaysa sermayeniz bence dijital pazarlamayla başlayabilirsiniz. Bu demek değil ki e-ticarette başlayamazsınız. Az sonra ona geleceğim ama benim nacizane tavsiyem bunun altındaysa sermayeniz dijital pazarlama ile başlamanız dedikten sonra dijital pazarlama eğitimine gönderiyorum. Eğer dijital pazarlamaya uygunsanız lütfen o videoyu izleyin ve ardından diğer tarafa doğru devam edin. Şimdi diğer bloğumuz e-ticaret. Genellikle ben kendim e-ticaret yapıyorum. Kendimi e-ticaret alanına odaklıyorum. Çünkü e-ticaret denilen şey aslında internet üzerinden bir şeyler satmak. Bu illa fiziksel ürün olmak zorunda değil. Fiziksel ürün olur, dijital ürün olur, yazılım olur, herhangi bir hizmet olur ama e-ticaret dediğimiz şey çok büyük bir şey. Elbette e-ticaretin içerisinde bir sürü farklı alan var. Ben hangisini daha çok öğretiyorum? Shopify'ı öğretiyorum. Fakat benim videolarımı izleyerek ki az sonra oraya geleceğim, hangi şeyleri izlemeniz gerektiğine, kendi ürününüzü üretiyorsanız bunu satabilirsiniz. Kendi hizmetlerinizi satabilirsiniz. Dijital ürününüzü satabilirsiniz. Kendi ürününüz yoksa da bu ürünü nasıl bulabileceğinizi öğrenip bunu pazarlayabilirsiniz. Ama genel olarak e-ticaret dediğimiz şey internet üzerinde bir şeyler alıp satma modeli. Şimdi burada da neden sermaye gerekiyor ya da biz e-ticarette daha sıfırsak ne yapmamız gerekiyor kısmına gelelim. Şimdi ben sırayla gerekli videoları yine yukarıya koyacağım. Yani e-ticarette başlamanız gereken video hangisi, ardından hangisini öğrenmeniz lazım, nelere dikkat etmeniz lazım diye koyacağım. Hepsi için ayrı ayrı videolar var. Fakat e-ticarette şuna dikkat etmeniz lazım. Yine realistik konuşalım. Eğer sizin bir iş modeli için sermayeniz yeterli değilse lütfen romantizme kapılıp o sermayesizlikle işe başlamayın. Başaranlar olabilir. Yani evet, o düşük sermaye ile başaran %1, %2 olabilir ama romantizme gerek yok.
Eğer sizin bir şey için yeterli veya optimal sermayeniz yoksa veya vaktiniz yoksa o işte başarılı olma ihtimaliniz çok düşük. Elbette ticaret demek risk demek. Risk alacaksınız. Risk hep alın. Ama biraz daha mantıklı riskler almak lazım. Dolayısıyla sizin için uygun e-ticaret modelini seçmeniz lazım. Yani gidip ya benim sermayem düşük ama bir fabrikatörle anlaşıp toptan ürün getirteyim derseniz o ürünlerle salonunuzda oturup kalırsınız. Satacak para yoktur çünkü. Veya gidip reklamları bilmeden tüm paranızı reklama gömerseniz öyle kalırsınız reklam harcadığınızda. Hiç siparişiniz gelmez, paranızdan da olursunuz. Dolayısıyla mevzu realitenize göre bir seçim yapmak. Buradaki realitelerin en önemlisi elbette sermaye. Fakat sermayeme göre e-ticaret modeli seçeyimden önce e-ticaretin kendi içindeki farklılıkları öğrenmeniz lazım. Bununla ilgili 2023'te e-ticaret diye bir video paylaşmıştım. O videoda e-ticaretin 4 can damarından bahsettim. Yani trafik, aktivasyon, satış ve teslimat. Bu 4 maddenin ayrıntılı bir şekilde nasıl işlediğini o videodan izleyebilirsiniz. Yine yukarı linkini koyuyorum. Fakat bu 4 adımı anlamadan e-ticarete girmemeniz gerekiyor. Bu 4 yapı taşı nedir? Bir e-ticaret organizasyonunda olması gereken 4 yapı taşı ve her biri ayrı ayrı uygulanması gereken, ayrı ayrı öğrenilmesi gereken, daha da önemlisi sermayemizi hangisine ayırmalıyızın cevabı olan 4 yapı taşı. Ve bunu öğrendiğiniz zaman şunu anlayacaksınız. Ha tamam, benim sermayem X, dolayısıyla şurası benim için uygun. Benim sermayem Y, o zaman şunları öğrenmem lazım. Veya e-ticaretin başladıktan sonra 3. ayımdayım, şuna odaklanmam lazım. Şu kadar ciroya ulaştım, buraya odaklanmam lazım diyebileceğiniz bir zaman gelecek. Bunun için de bu temeli oturtmanız lazım. Bakın, bu temelleri oturtmadan lütfen ben şurada para kazanacağım, burada yapacağım demeyin. Çünkü dünya üzerinde para kazanmanın sırrı diye bir sır yok. Ben 5 senedir internetten para kazanıyorum. Birçok farklı firmayla çalıştım, birçok farklı iş yaptım, birçok farklı insanla çalıştım. İnanın hiç sır görmedim. Sadece belli temeller sağlam oturuyor. Bu temeller üzerine işler güzel inşa ediliyor. Bunlar yoksa yok o sırmış, yok bu ürün bulmaymış, yok Amazon'da şöyle bir şey varmış patlattık gittik, yok. Bunların hepsi ya 15 gün sürüyor ya 20 gün sürüyor. Sonra sizi patlatıyor. Uzun vadede kovaladığınızla kalıyorsunuz. Ama temelleri oturtursanız inanın orada bahsedildiği gibi 1-2 ayda zenginlik yok ama bu işte zenginlik var. Dolayısıyla önce bu temelleri bir oturtmamız lazım. Şimdi bu temelleri oturttum. Hop başlıyor muyum? Hayır. E-ticaret modelime karar veriyorum. Bu elbette Amazon'da olabilir, Shopify olabilir, İKAS'la da başlayabilirsiniz. Farklı işte eBay şudur budur olabilir. Benim bildiğim alan Shopify. O yüzden ben Shopify'ı anlatırım. Genellikle insanlar Amazon'u kötüleyelim, şunu kötüleyelim diyor. Benim Shopify'ı tercih etme sebeplerim var. Evet, ben veriyi severim. Ben zaten pazarlamacıyım en başında. Dolayısıyla pazarlarken benim ihtiyacım olan belli metrikleri sadece Shopify sağladığı için. Gerçi İKAS falan da sağlıyor ama Shopify derken ben kendi platformunuzdan satmadan bahsediyorum. Elbette Shopify sağladığı için ben Shopify'da satış yapıyorum. Komisyonun olmadığı bir yerde satış yapıyorum. Başınızda suspend tehlikesi yok. Suspend atacak bir yer yok. Elbette Stripe kapatmaları, Facebook kapatmaları oluyor mu? Oluyor. Fakat bu kapatmalar sizin bir gün sabah işinizi bitecek şekilde değil. Stripe kapatılırsa yeniden açarsınız. Facebook hesabınız kapatılırsa farklı bir Facebook hesabıyla devam edersiniz ama müşteri verileriniz sizde kalır. Hesabınız kapanmaz, işiniz sıfırlanmaz. Ben bunları seviyorum Shopify'da. Dolayısıyla Shopify seçiyorum. Başkası Amazon iyi der.
O yoldan gidebilirsiniz. Sadece sizin bu seçimi iyi ve objektif şekilde yapmanız lazım. Shopify'a başlayacağım dediğiniz senaryoda da 3 farklı yol çıkıyor karşınıza. Şimdi Shopify'in içerisinde elbette öğrenilecek çok şey var. Peki ben başlangıçta her şeyi öğrenmem gerekiyor mu? Hayır. Shopify'da bilmeniz gereken temelleri şu videoda anlattım. O videoyu önce bir izlemeniz gerekiyor. Yani Shopify'ın ana temelleri işte ödeme almaydı, şirket kurmaydı, şudur budur nasıl yapılıyor diye önce bir o videoyu izleyin ve temellerinizi atın. Sonra sermayenize göre seçeceğiniz bu 3 yoldan hangisi sizin için uygun bunu anlamanız için sermayeli sermayesiz diye bir video var. Onu izleyin. Elbette sermayesiz dediğimin içine girince göreceksiniz. Orada da yine yetkinliğinizle içerik üreterek bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ben olsam dijital pazarlamayı tercih ederdim o sermayelerde ama siz diyorsunuz ki ben e-ticaret yapmak istiyorum. Dijital pazarlama benim için uygun değil. O zaman sermayeli sermayesiz izleyip sermayesi düşük olanların ne yapması gerektiğine bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda eğer sermayeniz henüz paralı reklamlara başlamak için yeterli değilse yine şuraya koyacağım video ile 3 dolarlık bir sermaye ile nasıl e-ticarete başlayabileceğinizi bir eğitim içerisinde anlattım. Yaklaşık 45-50 dakikalık bir eğitimdi o da. Orada da adım adım eğer sermayeniz düşükse nasıl başlamanız gerektiğini anlatıyorum. Dolayısıyla o videoyu izleyerek adım adım denilenleri uygulayıp yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi eğer sermayeniz düşükse e-ticarete başlamanızı önermem ama eğer başlamak istiyorsanız bu şekilde başlamanızı öneririm dediğim bir video. Dolayısıyla oraya gidip onları da izleyebilirsiniz. Onu da izlediniz. Shopify'da ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. E-ticaretin temellerini oturtturdunuz. Ardından sermayenize göre doğru yolu seçtiniz. Şimdi hangi adımdayız? A'dan Z'ye Shopify eğitimi. Bir sonraki videoda koyduğum videoda da A'dan Z'ye Shopify eğitimini göreceksiniz. Bu eğitimde sizi baştan alıyorum. Mağaza nasıl açılır, ürün nasıl bulunur, ürün nasıl seçilir, mağaza nasıl editlenir diye gidiyor. O video sayesinde mağazanızı kurabilir, sistemlerinizi inşa edebilir ve mağazanızı satışa hazır hale getirebilirsiniz. Peki bitti mi? Hayır. Bir sonraki adıma geçiyoruz o videoyu izledikten sonra. Bir de mağaza optimizasyonu için, yani ürünü anladım, mağazayı anladım, reklamı anladım fakat reklamlara çıktıktan sonra bir de mağazanızı optimize etmeniz gerekiyor. Hatta mağazanızın bir takım yerlerini geliştirmeniz gerekiyor. Daha reklamlara başlamadan önce bunu ayrıntılı anlattığım bir farklı video daha var. A'dan Z'ye Shopify videosundan sonra onu izleyip reklamlarınıza başlayın. O videonun da linkini hemen şuraya koydum. Shopify'da mağaza optimizasyonunuzu artıracak 7 madde diye. Bir de küçük bir ek yapacağım burada. A'dan Z'ye Shopify videosundan sonra yaklaşık bir ay falan sonra biz kendi mağaza şablonumuzu kullanıma hazır şekilde bu videonun içerisine koyduk ve ücretsiz hale getirdik. Yani siz mağaza optimizasyonunun 7 adımı videosunun linklerine giderseniz orada sizin için hazırlanmış ücretsiz bir şablonu da göreceksiniz. O şablonu indirip aynı zamanda A'dan Z'ye Shopify videosunda uyguladıklarınızı daha hızlı yapabilirsiniz. Çünkü o sayfada tüm ürünümüzün özellikleri şu bu var. Sadece içerisini değiştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yapmanız gereken şey A'dan Z'ye Shopify videosunu izlemek. Ardından o 7 maddeye girmek. Oradan da videonun linki yukarıda. Ardından mağaza şablonunu indirmek, oradaki maddelere bakarak mağazanızı geliştirmek ve sonra reklamlara çıkmak olacak. Dolayısıyla özetliyorum. Evet, internetten para kazanma mevzusuna gelince YouTube'da, Twitter'da, şurada burada yüzlerce içerik var, binlerce içerik var. Hepsi çok yararlı deseniz bile ömrünüz yetmiyor izlemeye. Dolayısıyla bir yerden aksiyon almaya başlamanız lazım. Çünkü bir şeyler izleyerek vakit geçmez. Dolayısıyla ben bu video içerisinde adım adım realiteye uyanıp önce temellerinizi oturtup sonra aksiyon alacağınız yolu realiteye göre seçip ardından o realite içerisinde belli eğitimleri alarak devam etmeniz gereken yolu anlattım. Dolayısıyla umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı lütfen yorumlara yazın ki ben bu soruların çözümleriyle ilgili yeni içerikler üretebileyim. Kanala abone olursanız da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.